Ada, ne geldi sana?
Buz kırma.
Buz kırma oyununu aldık.
Hı hı.
Evet, Ada bunu çok istiyordu. Biz de siparişini verdik. Buz kırma oyunumuzu şimdi kuralım. Tamam mı? Ondan sonra arkadaşlara gösterelim, tamam mı?
Hadi aç.
Hadi açalım bakalım şimdi.
Hadi.
Evet, kenarından açtık. Dök bakalım içinden neler çıkacak Adacığım. Evet. Çok güzel gözüküyor. Şimdi onun ayaklarını takalım. Evet, ayaklarını taktık. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ne yapacağız? Evet, penguenimizi koyacağız şimdi.
Hadi koy.
Böyle penguenimiz varmış. Evet, bunu da koyduk. Evet, penguenimizi koyduk.
Evet.
Değil mi? Şimdi bu çarkı çevirecekmişiz Adacığım. Bu arada bu çekicin bir tanesi senin, bir tanesi de benim. Tamam mı? Şimdi biz buradan böyle kıracağız ama önce penguen düşürmeyeceğiz. Pengueni düşüren yanıyor. Tamam mı? Önce bu çarkı çevirecekmişiz. O çarkta hangi renk gelirse ona göre. Evet, ne geldi? Aa, sana şu an bir şey gelmedi ama senin oyun kuralı olarak yaşın küçük olduğu için önce sen başlayacakmışsın, tamam mı? Hadi bakalım. Tamam, hadi bakalım. Bir tane şimdi yavaşça. Evet, sıra bende. Şimdi böyle çarkı çevireceğim. Aha. Aman hepsi gitti bunların ama. Ne yaptık? Tek tek kıracaktık. Bir sen bir ben kıracaktık. Bu arada penguen düşürdüğün için ne oldu? Oyunu kaybetti.